Yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençler var. Serkan Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diyorum.
Teşekkürler. Merkez Bankası geçtiğimiz hafta faiz kararını açıkladı ve karar metninde bir miktar e, piyasa genişleme sinyali aldı. Dün de Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan iş dünyasıyla buluştu. İstanbul Sanayi Odası'nın meclis toplantısında bir konuşma gerçekleştirdi. Yani bir taraftan da aslında iletişimi güçlü tutmaya çalışan bir Merkez Bankası var karşımızda. Geçtiğimiz haftaki metninle başlayalım, karar metniyle başlayalım dilerseniz. Piyasa bir gevşeme sinyali aldı. Aralık ayına ilişkin bir ilk faiz indiriminin yapılacağına dair beklentiler şu anda güçlenmiş gibi görünüyor. Sizin beklentiniz de bu yönde mi?
Yani şöyle aslında sadece P P K metni değil de sekiz Kasım'daki enflasyon raporunda piyasa ilk bu mesajı almıştı. Yani yapılan hani yüksek oranlı revizyonlara rağmen işte otuz sekizden kırk dörde, on dörtten yirmi bire yükseltilmişti. Bir de ana eğilim bizim düşündüğümüzden, e, e, ana eğilimdeki iyileşme bizim düşündüğümüzden yavaş gidiyor demişti ama işte bu enflasyonda yükseliş e, bizim kontrolümüz dışında unsurlardan kaynaklanıyor. İşte kiraya, işlenmiş gıdaya, işlenmemiş gıdaya, sebze meyveye dikkat çekmişti. Ee, yani bizim kontrolümüz dışında unsurlardan kaynaklanıyor, kaynaklanıyor demişti. De yukarı yönlü revizyonlar bizim para politikası duruşumuzu değiştirmiyor e, demişti. Dolayısıyla bunlar net bir e, faiz indirim sinyali olarak algılanmıştı zaten. Hani sekiz Kasım'dan itibaren piyasalardaki işte borsadaki yükselişle başladı. Daha sonra o Rusya-Ukrayna gerginliği e, döneminde işte orada tabii bir düşüşler yaşadı piyasa ama sonra sizin de söylediğiniz gibi yirmi bir Kasım'daki P P K toplantısı, orada verilen mesajlar aynı işte enflasyon raporundaki mesajların korunuyor olması, işte talep enflasyonunun örneğin pardon talebin yavaşladığı artık dezenflasyon olduğu mesajı, hizmet e, tarafında belirgin bir iyileşme olduğunu söylemiş olması, işlenmemiş gıda tarafındaki bozulmanın da geçici koşullara bağlanmış olması, bunlar hep bir e, faiz indirimlerinin baş, yaklaşmakta olduğunun sinyaliydi. Yani ben aslında geçen şeyden beri e, Kasım önceki Ekim toplantısındaki mesajlara dikkate aldım. Bir aralığa açık kapı bırakıyor, enflasyon gelişmeyi belirleyici olacak diyordum. Evet, aralığa bir açık kapı bırakıyor. Aralıkta bir başlama niyetini yansıtıyor bence bu verdiği e, mesajlar. E, ama hani Aralık'ta başlarsa sembolik bir adımla yüz yüz ellilik başlayabilir e, diyorum ben. Fakat işte bir de belirleyici olacak faktörlerden biri Aralık'ta mı, Kasım, e, Ocak'ta mı? Önümüzdeki hafta bir o, şey toplandı. E, Ocak ayı, e, çok pardon, Kasım ayı enflasyonu açıklanacak.
Ocak ayı enflasyon, Kasım ayı, evet.
E, yüzde ikinin altında bir rakam e, yüz elli baz puanlık bir sembolik e, indirimle başlamasını getirebilir Aralık'ta diyordum.
Hı hı.
Ki o dönemde baktığımda da benim hani Kasım enflasyonu için öngörülen böyle bir sekiz bir dokuz gibi e, bir seviyelerde gerçekleşmesiydi.
Fakat son şimdi artık enflasyon tahminlerini toplanma şeyinde tüm fiyatları toplayıp baktığımda yani açıkçası ikinin üstüne gelebilir. E, bu da neden? İşlenmemiş gıdadan kaynaklı. Yani sebze, meyve fiyatları ve işlenmiş gıdada da aslında yumurta, şeker, bunlarda da e, ciddi zamlar var e, son dönemde. Bunlar ikinin üstüne hatta iki nokta üç, iki nokta dört gibi bir yere kadar getirebilir gibi görüyorum. Bu şeyi e, Aralık yerine Ocağa öteletebilir e, Merkez Bankası'nı. Yani bu borsadaki yükseliş genel eğilim bence değiştirmeyecektir. Aralık'ta mı, Ocak'ta mı başlayacağı ama bu hani hızlı da yükselişin ardından sekiz Kasım'da eğer hani Kasım'da e, yüksek işte iki nokta üç, iki nokta dört gibi enflasyon alırsak o belki bir e, düzeltmeye neden olabilir. E, ama dediğim gibi genel eğilim değiştirmez. Dolayısıyla hem bu zamanlama konusunda işte Kasım enflasyonu hem de piyasadaki bu şey e, belirleyici olacak e, kısa vade için.
Hı hı.
E, yani Kasım enflasyonu önemli o açıdan.
Hı hı hı.
Yani ikinin altı ya da üstü gibi bir şey de koyabiliriz burada.
Evet.
E,
Evet, ama Ocak, Ocak da yeniden değerlemelerin yapıldığı ve işte ücret artışının da yapıldığı bir ay. Yani eğer Aralık'ta yapamazsa Ocak'ta yapması biraz daha zorlaşmayacak mı ilk faiz indirimini Merkez Bankası'nın?
ya doğru, orada da tabii Ocak enflasyonu da kritik. E, şu, şöyle bir başlayabilir çünkü e, geçen sene Ocak da çok yüksekti.
Hı hı.
Yani baz etkisi yardım etmeye devam edecek. Yani dolayısıyla hani belli bir reel faiz alanı oluşuyor bu e, şey düştükçe. Yani biz Ocak e, reel faiz alanı oluşuyor e, politika faiziyle e, gerçekleşen enflasyon arasında.
Hı hı.
Ve aslında Merkez Bankası'nın ne, nasıl bir politika izlediği direkt bize mesajını veriyor zaten işte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz önce haberinize de geçtiniz, kritik cümle.
Hı hı.
E, politika faizi gerekli sıkılığı
Serkan Gönençler'le değerlendirme devam ediyoruz.
koruyacak şekilde.
Buyurun. Evet, Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençler'le değerlendiriyoruz Merkez Bankası'nın faiz politikasını. Merkez Bankası geçtiğimiz hafta e, açıkladığı faiz kararı ve karar metninde aslında bir miktar piyasaya yönelik, piyasa daha doğrusu genişlemeci sinyalleri almıştı. Onun öncesinde de aslında Serkan Gönençler'in de dediği gibi enflasyon raporu sunumunda da Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu sunumda da piyasa fa-, faiz tarafında bir miktar daha genişlemeci adımlara geçileceğine yönelik sinyaller almıştı. Bu yüzden de artık Aralık ayına ilişkin beklentiler biraz daha yoğunlaşmış durumda ilk faiz indiriminin gerçekleşmesi için. Ancak önümüzdeki hafta Kasım ayı enflasyonu gelecek ve Kasım ayında enflasyonun aslında aylık bazdaki enflasyonun yüzde ikinin altında gel, gel, gelirse biraz daha faiz indirimine ilişkin beklentiler yoğunlaşacak ama üzerinde gelirse daha sınırlı bir faiz indirimi mi yapar yoksa Ocak ya da Şubat'a mı öteler Merkez Bankası? Bunu değerlendiriyoruz. Serkan Bey buyurun devam edelim isterseniz. Ocak ayında yapması daha da zorlaşmayacak mı eğer Aralık'ı pas geçerse Merkez Bankası?
Evet, yani orada şunu söyleme, dediğiniz gibi Ocak ayında yüksek bir enflasyon alabiliriz. Yeniden değerleme oranı da yüzde kırk dört olarak, kırk üç nokta dokuz olarak açıklandı.
Hı hı.
Son dakika bir orada Cumhurbaşkanı yetkisini kullanmazsa düşürme yetkisini kırk üç nokta dokuz.
Hı hı.
Ee, sezon başı yeni fiyat adjustment'ları, asgari ücret belli olacak. Hizmet sektörü tarafında yüksek enflasyon. Ee, yüksek bir enflasyon alacağız ama geçen sene de aynı unsurlar vardı. Hani baz etkisi yardımcı olmaya devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Baz etkisi ile enflasyon düşmeye devam ettikçe belli bir reel faiz oluşuyor politika faiziyle.
Hı hı.
Merkez Bankası aslında ne yapacağını bize net bir şekilde söylüyor. Yani nasıl bir faiz indirim patikası izleyeceğini. Ee, biraz önce haberinizde de verdiniz.
Hı hı.
E, o kritik cümleyi. E, para politikası faizi enfla-, dezenflasyon sürecinin gerektirdiği e, sıkılığı koruyacak şekilde belirleyecektir. Yani mevcut enflasyon, açıklanan enflasyon ise belli bir e, marj, eks, e, reel faiz konarak e, şey belirlenecek e, politika faizi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani, hani Ocakmış e, tamı başlayacak, Aralık'ta mı e, dan e, bağımsız olarak Mart sonuna ilişkin yüzde otuz sekiz gibi bir beklenti var. Bu Merkez Bankası da oradan açıkladı. yüzde otuz sekize geleceği enflasyonun.
Hı hı.
Piyasada da öyle bir beklenti var. Benim beklentilerime de yakın. Dolayısıyla hani buna e, gerekli sıkılığı koruyacak e, fa-, reel faiz olarak da dört yüz beş yüz baz puan gibi düşünürsek bu e, şeye kadar, o, Nisan ayına kadar yedi yüz elli sekiz yüz baz puanlık bir alan olabileceği anlamına geliyor.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla hani evet, e, şey biraz zorlaştırabilir. E, ama hani belli bir, dediğim gibi bu reel faiz alanında olduğu için e, Ocak'ta da belki daha küçük adımlarla da olsa e, başlanabilir yani şey, e, bu yüksek.
Evet. Hı hı. Şimdi bizim faizimiz elli seviyesinde ve sekiz dokuz aydır da bu seviyede sabit tutuyor Merkez Bankası. Aralık ayında eğer bir e, faiz indirimine geçecekse bile Merkez Bankası, bu çok da genişleyici bir adım olarak algılanmaması gerekiyor herhalde, değil mi? Yani burada bir sanki algıda bir şey var. E, tam olarak algılanmıyor. Merkez Bankası bunu aslında defaatle söylüyor. Yani e, biz faizi indirsek de sıkı para politikası devam edecek. Mesela iki bin yirmi beşe dair de böyle bir beklenti oluşmaya başladı. En azından e, özellikle de ipotekli satışların yoğun olduğu konuta yönelik özellikle faiz indirimi eğer olacaksa iki bin yirmi beşte konut sektöründe de ipotekli satışlarda da bir hareketlenme olur mu beklentisi oluşmaya başladı. Ama e, yani faiz çok yüksek seviyede. Dolayısıyla yapılacak sınırlı indirimler de e, faizi çok düşük seviyelere getirmeyecek. Yine de yüksek seviyede kalacak, değil mi? Yani burada bir algıyı doğru yönetmek gerekiyor sanırım.
Yani Merkez Bankası zaten o mesajı vermeye çalışıyor. Yani şimdi işte gerekli sıkılık, e, sıkılık korunacak diyor.
Hı hı.
İşte enflasyon işte otuz sekize geldi diyelim, e, hakikaten e, beklendiği gibi şey sonunda otuz e, Mart sonunda. O zaman hani faizi sabit tutarsanız e, yüzde on iki gibi bir marj kalıyor. Merkez Bankası biz sabit tutarsak e, bu sıkılığın artması demek olacak diyor.
E, dolayısıyla onu ver, o aslında e, o mesajı vermek istiyor. Yani faiz inecek ama e, o aradaki marj kalacağı için e, gevşek bir duruşta olmayacak e, demeye çalışıyor.
Evet. Evet. Evet, yani yine biz pozitif reel faiz vermeye devam edeceğiz. Peki borsa açısından baktığımızda dediğiniz gibi borsa tarafında da e, faiz indiriminin fiyatlandığını görüyoruz. Aslında bu biraz da Amerikan seçimlerinden sonra başlayan bir süreçti. Amerikan seçimleri ve ardından bizim enflasyon raporu, geçtiğimiz hafta karar metni derken borsada e, e, iyice bir faiz indiriminin fiyatlanmaya başladığını görüyoruz. Yılı nasıl kapatacağız sizce? E, yani artık bir yükseliş trendi başladı diyebilir miyiz? Yoksa bunu demek için biraz erken mi?
Yo, yani ana şeyin e, önceki yayınlarımızda hep e, enflasyon, e, faiz indirim sürecinin e, beklentilerin oluşması olduğunu söylüyorduk. O beklenti olursa da o trend e, başladı. Yani bundan sonra hep yükseliş eğilimi korunacak demek olmuyor tabii. Arada açıklanacak enflasyon rakamı yine belirleyici olmaya devam edecek. Yani o e, düzeltmeleri getirebilir. Örneğin biraz önce söyledim, Kasım enflasyonunun yüksek gelmesi e, şeyi bu, bu düzeltmelere e, yol açacak, açabilir. E, yani genel eğilim e, yukarı yönlü olabilir ama hani e, yurt dışı piyasalar da şu anda yardımcı e, oluyor. E, fakat hani arada ben e, düzeltmeler e, olmasını da bekliyorum. Yani bir taraftan bazı yani e, sürekli bu yükseliş olmayacaktır ama genel eğilim olarak e, konuşacak olursak yani bu en azından faiz indirim sürecine girilmiş olması e, ve kurdaki stabilitede en azından kısa vade için e, önümüzdeki iki üç aylık, üç dört aylık süreçte onun da korunmasını e, beklerim.
Hı hı.
E, bu süreçte yükseliş eğilimi e, sürecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Ondan sonra tekrar e, bu değerlendiririz piyasaların geldiği e, yer yere göre e, sonra bir değerlendirme yaparız ama genel eğilim olarak iki üç aylık vadede yukarı yönlü eğilim beklenir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
E, korunur diye düşünüyorum.
Peki şimdi biz yabancı da çok fazla tartışıyoruz. Hemen hemen her yayında da aslında bunu uzmanlara soruyoruz. Yani o beklenen hisse senedi piyasasına yabancı giriş güçlü bir şekilde tabii var. Şu anda hiç yok değil ama çok sınırlı ve beklenen düzeyde değil. O beklenen o güçlü girişler hisse senedi piyasasına yabancı girişi ne zaman gerçekleşmeye başlar sizce? Yani iki bin yirmi beşte faiz indiriminin daha güçlü bir şekilde gerçekleşmesi durumunda yabancı girişi de hızlanır mı?
Bir kere şunu görmekle, görmesi lazım. Bu faiz indirimi e, Merkez Bankası'nın e, gerçekten dediği gibi sıkılığı, gerekli para politikası sıkılığı korunuyor mu? Yani enflasyon e, düşüşünden daha hızlı bir faiz indirimi süreci olacak olursa e, bu geciktirebilir tabii yine e, yabancının girişini. Hani biraz önce söylediğim o sıkılığı koruyacak reel faiz bence yani daha bizi rahatlatacak marj dört yüz beş yüz baz puanlık. Hani enflasyon otuz beşe geldi, politika faizi de otuz beşe çekildi. Bu Merkez Bankası'nın söyleminde sapması diye yorumlanabilir yani o bir gevşeme olarak yorumlanabilir. Bu da yabancının gelişini geciktirecektir. Yani o Merkez Bankası hakikaten enflasyondaki düşüşe paralel bir faiz indirim döngüsü izliyorsa o yavaş yavaş kademeli olarak yabancının buraya gelmesini sağlayabilir.
Hı hı. Faiz, evet, faiz indirimleri başlayacak. Yani Aralık, Ocak, Şubat, yani birkaç ay içerisinde başlaması bekleniyor ama faizin geldiği seviye yine yüksek bir seviye olacak. Yani yine aslında biz sadece gerçekleşen enflasyon üzerinden bile baktığımızda pozitif reel faiz vereceğiz. Dolayısıyla yani faiz indirimleri başlasa bile borsa açısından faiz aslında yine çok güçlü bir rakip olarak kalmaya devam edecek mi iki bin yirmi beşte sizce? Ve bu borsa yine zorlayacak mı?
Ya evet, bir süre faiz yüksek kal- kalması tabii e, şey için rakip olması anlamına geliyor hala. Yani şimdi hala yüzde elli faiz var, risksiz bir faiz var. Ee, ama hani şu, en azından şu vadede borsadaki bu on bir bin iki yüz, on bir bin beş yüzlerden hatta işte sekiz bin beş yüz liraya bir düşüş yaşamış. Yani orada bir borsanın arayı kapatma bir marjı vardı. Tabii bu şey oldukça daha zor zorlanmalar gösterebilir. Hani piyasa on bin, on bin beş yüz, on bin liraya geldikçe e, faiz de o dönemde işte atıyorum işte belki kırklara gelmiş olacak. Yani o düşmüş de olsa dediğiniz gibi orada zorlanmalar olacaktır. Yani onu biraz önce hani sürekli yükseliş eğiliminde de olmaz derken e, bunlara da düşünerek söylüyordum. E, ama bir noktada e, orada artık e, tek büyüme şey de e, belirleyici olmaya başlayacak. Yani şu anda e, özellikle şirket, reel sektör üretim tarafında zayıf giden bir e, büyüme var. Tüketim her ne kadar halen güçlü gidiyor olsa da e, şirket karları e, zayıf geliyor. Orada hani faiz indirimiyle birlikte ekonomide e, toparlanma başlayıp başlamamış, başlamayacağı bunlar artık e, borsa performansı içinde için belirleyici olmaya başlayacak belli bir süre sonra.
Evet. Peki çok kısa bir de altın değerlenmesi alabilir miyiz sizden? Çünkü altın tarafındaki fiyatlamaları da çok yakından takip ediyoruz. Türk halkı olarak da çok yakından takip ediyoruz. Ee, Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler sonrasında tabii altın ve petrol tarafında bir gevşeme beklentisi vardı. Ama o beklenen gevşeme e, çok sınırlı diyelim. Yani yatay bir seyir var. E, nasıl değerlendirirsiniz altın tarafındaki gelişmeleri?
Yani altın tarafında e, yani ben aslında yukarı hızlı bir yükseliş e, yaşadık e, ve ben çoğu olumsuz faktörün en azından kısa vade için çoğunun fiyatlandığını düşünüyorum. Dolayısıyla hani yükseliş eğilimini bundan sonra daha e, sınırlı görüyorum. E, yani orada Merkez Bankası'nın alımları destek veriyor bir yandan. Yani her ne kadar e, şey tarafında olumlu gelişmeler olmuş olsa da ateşkesten bahsediyorum işte. E, Lübnan e, şey. Orada hala risk algısı olumsuz olduğu için e, şeylerin e, merkez bankalarının alımları zaten bu yükselişte iki binlerden iki bin sekiz yüzlere, iki bin yedi yüzlere giderken altın e, ciddi önemli faktörlerden biriydi. Hani o düşüşü de sınırlayacaktır. Ama eğer e, jeopolitik rislerde aşırı tekrar bir bozulma olmadı ya da ikinci e, unsur olarak da Amerika'da resesyon ya da küresel ekonomide resesyona ilişkin çok somut emareler olmadığı müddetçe e, altın fiyatlarının böyle dar bantta e, ne çok yukarıya gitti ne aşağı geldi e, bir seyir beklerim. Yani resesyona ilişkin emareler güçlenirse e, ya da jeopolitik tarafta olumsuz gelişme olursa bu üç binlere doğru evet bir hareket getirebilir altında ama e, bunlar olmadığı takdirde mevcut e, şeyler içinde yani sınırlı bantta e, hareket etmesini beklerim altın.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz Serkan Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençler'le değerlendirmiş olduk. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki beklentileri.